Merhaba arkadaşlar, bugün fotoğraflarla herhangi bir K-pop eğlence şirketlerinde stajyer olmanın 20 adımını göstereceğim. Video 3 bölümlük olacak. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin, 15 like gelirse ikincisini yapacağım. Bir yıldız olmadan önce, her K-pop şarkıcı bir zamanlar stajyerdi. Çok küçük yaşlardan itibaren, kuryerler birlikte yaşar, prova yapar ve performans gösterir. Bazıları sadece 10 yaşında olduklarında başlar. Bununla birlikte, gelecekteki K-pop yıldızlarının çoğu yalnızca gençliklerinin sonlarında keşfedilir. Bu yüzden biraz daha yaşlıysan umutsuzluğa kapılma. Stajyerler ve K-pop idolleri genellikle Korelidir. Ancak bu zorunlu değildir. Testler her kökenden ve etnik kökene açıktır ve başarının sırrı yetenek ve kişiliğin yanı sıra çok çalışma isteğinde yatmaktadır. Adım 1. Yeteneğinizi geliştirme. Bıçak dans dersleri daha iyi ve çok yönlü bir dansçı olmak. Çok çeşitli kurslara kaydolun, özellikle de dansçı olarak fazla deneyiminiz yoksa. Hip hop ve sokak dansı derslerine özellikle dikkat edin. Sahne varlığı, herhangi bir stajyer ve umarız bir idol için gerekli olan temel şeylerden biridir ve iyi dans etmeyi içerir. Dans dersi alamıyorsanız, yeni adımlar öğrenmek için interneti kullanın. Adım 2. Bir şarkı dersine yatırım yapın, sesinizi geliştirin. İyi şarkı söyleseniz bile, kesinlikle öğrenecek çok şeyiniz var. En kötü durumda, iyi bir öğretmen size sunumlar sırasında ses tellerinizi daha dayanıklı hale getirmek için ipuçları öğretecektir. Eğer forte dans ediyorsa sorun değil, ancak iyi bir sesin stajyer sınavında seçilme şansını artıracağını unutma. Adım 3. Becerileriniz üzerinde çalışın. Rapçi tam bir sanatçı olmak. Süper eğlenceli olmanın yanı sıra, rap'i nasıl söyleyeceğini bilmek bir K-pop idolü için çok önemlidir. Ritmi yakalamak ve en sevdiğiniz sanatçıları taklit etmek için bu türden daha fazla şarkı dinleyin. Kelimelerin arasında kıvrılırsan dudaklarını gevşetmek için birkaç tekerleme al. Adım 4. Kendi şarkılarınızı yazın ve zaten bilinen şarkıları mükemmelleştirmeye çalışın. Testte yapımcıların bildiği şarkıları sunmanız gerekecek. Stajyer olduktan sonra, orijinal eserler için nasıl beste yapacağınızı ve koreografiler oluşturacağınızı öğrenmeniz gerekecek. Mümkün olan en kısa sürede pratik yapmaya başlayın. Mümkünse bir müzik beste dersi alın. K-pop'u çok dinleyin ve en popüler stilleri taklit etmeyi öğrenmek için klipler izleyin. Adım 5. Kendinizi Kore kültürü ve güzellik standartlarına alıştırın. Çoğu şirket diğer ülkelerden stajyer kabul etse de, K-pop'un hedef kitlesi büyük ölçüde Koreli.
Güney Kore kültürü hakkında fazla bir şey bilmiyorsanız, bilgi alın. En ünlü K-pop grupları hakkında çok şey okuyun, Kore moda web sitelerini ziyaret edin ve ülkenin sosyal ve görgü kuralları standartlarını inceleyin. Koreli değilseniz, yapımcılara K-pop stajyeri olmakla gerçekten ilgilendiğinizi ve entegre olmak için çok çalışmaya istekli olduğunuzu gösterecektir. Adım 6. Öğrenmek Korece konuşmak, eğer zaten bilmiyorsanız. En azından, merhaba, güle güle, lütfen ve teşekkürler gibi temel küçük şeyler söylemeyi öğrenmeye çalışın. Ne kadar çok bilirseniz o kadar iyi. Stajyer olarak seçilirseniz, genellikle Korece şarkı söylemek zorunda kalacaksınız. Ayrıca, ülkenin dilini biliyorsanız, Güney Kore'de arkadaş edinmek ve geçinmek çok daha kolay olacaktır. Korece kursuna katılamıyorsanız Eggbun veya Duolingo gibi bir uygulama indirin. Arkadaşlar, videonun birinci bölümü buraya kadardı. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya 15 like atın.